Yabancı Danışmanlıktan herkese merhaba. Bugün yine çok güzel haber ile karşınızdayız. Bu haber genellikle Türkiye'de okuyan bütün yabancıları ilgilendiriyor. Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nde okuyor iseniz artık İstanbul Üniversitesi'nde Açıktan Öğretim Fakültesi'nde okula gitmeden internet üzerinden okuyabileceğiniz bir üniversitedir. İstanbul Üniversitesi herkesin hayali olduğu gibi dünyada da diğer üniversitelerin arasında oldukça tanınmış bir üniversite olmakla beraber artık burada sınavsız ve şartsız hemen okula kayıt olma imkanı sağlamaktadır. İstanbul Üniversitesi'nde okumanın avantajları arasında siz okudukça, sınavlardan oldukça yüksek notla geçerseniz üniversite size burs imkanı da sağlamaktadır. Bunun haricinde siz aynı zamanda çalışabileceksiniz. Üniversitenin en iyi özelliği de hem çalışıyorsunuz hem de uluslararası geçerliliğe sahip bir diploma elde ediyorsunuz. Yabancı danışmanlık aracılığıyla siz de kayıtlara geç kalmadan İstanbul Üniversitesi'nde yerinizi alın.